Ne oluyor kızlar, ne oluyor? Yaprak süt mü istiyorsun? Al bakalım sana süt Yaprak.
Anne o süt mü ya?
Tamam.
Ben de biberonda süt istiyorum.
Evet. Sen biberonda süt içemezsin. Sen bebek değilsin ki Yağmur. Ne yapıyorsun Yağmur?
Biberonda süt.
Ay Yağmur sen bebek değilsin, saçmalama. Karışma kardeşine, o yaprak, yaprağın sütü.
Bileocuk.
Aa, bebek mi oldun bakayım? Aa, bebek olmuş Yağmur. Yaprak, ablam bebek olmuş kızım. Senin biberondaki sütünü istiyor. Ama sen bebek değilsin.
Bileocuk, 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 bileocuk.
Hayır, sen bebek değilsin. Geç bakayım sen bu tarafa, kardeşin yanından kalk. Hadi bakayım. Yağmur, kızdırma kardeşini. Aa, Yağmur verir misin sütü?
Bileocuk, bileocuk.
Hayır, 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 hayır. Hayır Yağmur. Yaprak, ne oldu?
Biberonda süt, biberonda süt.
Aa, sen beşiğe mi? Kızım sen bebek değilsin. Yaprak. Aa, abla bebek olmuş. Yaprak, ben sana bekle süt ge- şey getireceğim, dondurma getireceğim kızım.
Aa, dondurma, dondurma.
Sen bebek... Dondurma senin değil mi Yaprak? Ablanın değil. Yağmur sen bebek değilsin. Senin ne işin var beşikte Yağmur? O kardeşinin beşiği.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Al bakalım. Peki öyle olsun. Al bakalım. Al. İç bakalım sütünü. Aa, Yağmur bebek oldu ya. Yaprak. Yağmur'a bebek gibi bakalım mı? Yaprak bak sana ne getirdim. Sana çilekli ve sütlü dondurma.
Dondurma, dondurma.
Ay.
Dondurma, dondurma.
Yağmur sen de mi dondurma istiyorsun?
Evet, dondurma, dondurma.
Ay ne yapacağım ben bugün bu kızlarla ya? İkisi de bebek oldu. Emzik mi versem acaba, ne yapsam sana?
Ee, dondurma.
Yaprak güzel mi dondurma kızım?
Ben de dondurma istiyorum anne. Ben de dondurma istiyorum.
Sen de mi dondurma istiyorsun Yağmur bebek?
Evet.
Neyli dondurma istiyorsun Yağmur?
Ee, limonlu.
Limonlu dondurma istiyorsun.
Evet.
Bakayım bir limonlu dondurma kalmış mı? Aa, bebek oldu ya. Şuna bak, beşiğe girdi ya. Kocaman kız bebek oldu. Bebek gibi bakalım mı biz ablaya? Ben gidiyorum hemen Yağmur'un dondurmasını getireceğim.
Dondurma, dondurma.
Bakalım limonlu dondurma kalmış mı? Aa, limonlu dondurmamız kalmamış. Ne yapsam ne yapsam? Aa, buldum. Limonlu dondurma yok ama limon var. Evet, Yağmur'a limonlu dondurma yaptım. Çok sevecek. Yağmur, hazır mısın? Bu sana göre değil değil. Bu Yağmur'un limonlu dondurması. Yağmur,
Aa, anne bu ne ya?
limonlu dondurma istemedin mi? Sana şaka limonlu dondurma yaptım.
Ya of anne ya, külah mı yiyeceğim ben şimdi?
Ver ver Yağmur ver. <laughs> Ben en iyisi sana Sütünü içsen, sütle beslen. Boş ver sen limonlu dondurma.
Hayır ya, dondurma.
Limon yok evde, limonumuz yok Yağmur, limon dondurma. Sen doydun mu? Al bunu o zaman. Bakalım yaprak yiyecek mi?
Dondurma. Onu istiyorum, onu istiyorum.
Bunda bitmiş maalesef.
Bu değil.
Bunda yok. Evet bu değil. Dondurma değil mi yaprak? Bir bak bakayım tadına. Yaprak bir bak bakayım.
Hmm. Anne.
Bana bak yaramaz bebek. Sen çok yaramazlık yapıyorsun. Koy kafanı uyu hemen.
Aa.
Hadi bakayım koy.
Aa.
Ben seni biraz sallayayım da uyu sen. Yaramaz seni.
Tamam.
Hadi bakayım. Hadi. Aferin. Emziğin nerede senin? Dur ben şu emziğini de getireyim de. Güzel güzel uyusun. Madem ki bebek oldun. Al bakalım. Hı. Aferin, şöyle de sallayayım seni. E, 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 e. Sakın gözünü açma, tamam mı? Güzel güzel uyu. Yaramaz bebek seni.